Merhaba. <laughs> Yüzü görünmüyor Asel'in. 2024 yılının son günlerinden herkese selamlar. Evet. Bugün
Gel aşağılara gidelim.
Pazar günü. Spil Dağı'na yine kar yağdı. Her yer bembeyaz. Ve kar yağıyor lapa lapa arkadaşlar. Asel! Asel kar attı telefonumu. Her yer sis, kar yağıyor. Asel, kardan adamın yanına gel gidelim. Biz buraya kardan adam yaptık. Bakın arkadaşlar. Asel geç yanına. Yanına geç Asel'cim. Bana bak. Sarıl kardan adamına, fotoğraf çekeyim size. Bana bak ama. Elleri donmuş.
Şu ateşi canlandıramaz mıyız Seçkin? Gel bakalım bir.
Şuraya da ateş yakmışlar. Allah, bakın arkadaşlar. Gömülüyorum resmen. Oo, kaç santim yağmış ya. <laughs> Asel kara bak Asel. Bak bak, ayağıma bakar mısın? Gel. Bak şimdi buraya basacağım. Girdi içine. <laughs> Dizime kadar kar yağmış. Efendim. Ay!
Asel buraya gel Asel. Buraya babacığım gel.
Şuraya bakın, çok güzel. Resmen giriyor ayağım ya. Şu an tam dizimde sayılır. Ama o kadar güzel bir havası var ki. Tertemiz.
Ateş Seçkin.
Bunlar ne yapıyor ya? <laughs> Asel'in anneannesi ve dedesi kar topu oynuyorlar. Ay, gömüldüm ben.
Ba!
Biz video çekelim. Bir saniye.
Babaya bak.
Süper almış.
Ateş! Allah! Biri beni kafadan vurdu.
Süper almış, süper. Ben de oynayacağım. Bak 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 bak, buradan çıktı. <laughs> Seçkin burada. <laughs> Asel gel gel. Anneanne yanına geleceğim diyor. Ateş! Ateş!
Kalk anneanne kalk.
Bunlar ne yapıyordu?
Karda yuvarlanıyorlardı. Taş var anne. Ay.
Bunlar ne yapıyorlardı?
Asel. Ay.
Şuranın güzelliğine bak ya.
Ellerim üşüdü.
Hadi yuvarlanın.
Tamam. Ay üşüdüm.
Tamam mı?
Annem taş var.
Atla üstüne.
Taş var taş.
<laughs>
Asel kar yağıyor.
Yuvarlanın, gelin.
Ay.
Bak ya, şuna bak ya, yuvarlanıyor ya.
Burada yuvarlanın gel.
Ya yürü git. Ben üşüdüm gidiyorum. Ay. Taş var bak burada.
Gel buraya, buraya gel.
Hayır.
Yuvarlanacaksın, buraya gelin.
Hayır ben gidiyorum. Üşüdüm.
Yavaş kızım, taşlar var.
Çekil hadi.
Ayaklarımız gömülüyor içine resmen.
Nereye gidiyorsun?
Allah'ım. Ay Asel şuraya bak. Ay buraya bir kalp yapmış. Kim yaptı?
Bak bak hayvan izlerine bak. Şurada hayvan izlerine bak.
Bir de ayak izi yapmış. Kim yaptı bunu bakayım?
Ben yaptım. Hadi şuraya bak.
Tersten gelmiş oraya yapmış.
Gel sen şuraya bak gel.
Hani hayvan izi, ayak izi nerede?
Buraya gel.
Hani?
Gel. Gel.
Domuzlar gezmiş burada arkadaşlar.
Ya kurt ya domuz da burada bir şey geçmiş ama ne geçmiş bu? Baksana.
Aa küçücük gerçekten. Ne ki bu acaba?
Ya kurt ya domuz.
Ya.
Aşağı gel, ağacın altına girelim.
Bir şey geçmiş gerçekten. Dur takip edelim ayak izini.
Hasan. Hasan.
Bakın burada da var. Böyle yürümüş arkadaşlar.
Babacığım gel bakalım. Çabuk.
Ay şuranın güzelliğine bakın ya. Çok güzel. Ay şuna bakın küçücük.
Hasan.
Ay. Ne kadar güzel.
Safari gel.
Doğanın güzellikleri.
Ne oldu? Su mu?
Benim kızın ayakları ıslanmış.
Geç geç. Dikenli değil o.
Kar yağıyor arkadaşlar.
Dikenli değil o.
Tane tane yağıyor.
O dikenli değil o geç.
Görüyor musunuz? Tipi şeklinde yağıyor, eriyor ama.
Biliyorum baba.
Çok yağmış dün.
Gelsene.
Aselcim dün çok yağmış kar.
Evet. Ay. O yüzden galiba millet gelmiş buraya.
Çok kalabalıktı değil mi?
Bas basma basma bas.
Burası çok güzel ya. İnanılmaz Asel. Ama yerlere yatma. Ayaklarını ıslanıyor.
Asel yazıyor benim kızım.
Evet, kar yağışı hala devam ediyor. Şu göster şurayı. Şuraya bakar mısın? Nereye kadar? Asel.
Manisalılar, İzmirliler kara doydu.
Buraya bakar mısın?
<laughs> Asel ya. Taş varmış anneciğim.
Oy, ayağım su gibi oldu arkadaşlar.
Hadi gidelim artık.
Yoğun bir şekilde tipi yağıyor şu an.
Üzerimizden de anlarsınız.
Çok güzel, çok güzel.
Bakın nasıl yağıyor. Tane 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 dökülüyor.
Harika.
<laughs> Ama kardan adamı da yapalım arabanın üstüne.
Yukarıda yapacağız kardan. Hazır var yukarıda. Yaptık ya.
Onu mu alacağız?
Ay.
O çok büyük ama Asel'in boyu kadar.
Ayağımın içine buz girdi.
<laughs> Böyle nereye gidiyor acaba? Bakın arkadaşlar. Çok güzel gömüldüm. Ay nasıl yağmış ya. Anlatamam. Gücüm bile yetmiyor.
Ayaklar var orada.
Evet bebeğim bak taşlar. Hadi gidelim artık anneannenlerin yanına.
Ne oldu?
Hadi.
Çıkarmam lazım bu.
Ne oldu?
Çıkarma çıkarma gel soğuk. Geldiğimiz yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Ah, askerleri şu an daha iyi anlıyorum. Bakın. Gerçekten çok kar yağmış. Allah gömüldüm. Ah! <laughs> Çıkamıyorum. Bizimkiler nerede kaldı? Gidelim. <laughs> Adamı kafasından vurdular ya. Bizim minnoş ne yapıyor? Gidelim. Efendim. Geliyorum. Ay çok zorlanıyorum yürümekte.
Baba gel baba.
Ay. Allah. Allah.
Asel.
Kaynana saldırı başlattı arkadaşlar, gelin.
Şimdi biz aşağıda kaldık.
2'ye 2.
Daha hızlı. Minnoşum.
Ben de.
Üşüyor musun?
Yok.
Gömüldün karın içine. Asel, Asel sana attılar. At Asel. <laughs> Ne oldu? Aferin sana. Asel kaç. Çok güzel yağıyor.
Baba yapıyor beton gibi ha. Gelse sakatlayacak bizi. Hasan kaç sen? Hasan kaç?
Atamıyorsun ki. Ay çok rüzgar esiyor. Asel ne yapıyorsun?
Oturuyorum kar topu yapıyor.
Kar topu mu yapıyorsun?
Şey kardan adam.
Güzel mi kar Asel?
Evet.
Dikkat et kayma. Kardan adam. Kafadan yedi. Uçak mı o? Be ne o ses?
Bilmiyorum.
Asel bana bak. Ayaklarını temizliyor ya. Asel. Ay ne oldu? Nasıl? Aa, çıkarma çıkarma çıkarma.
Ama tutan
Ha, ama bak atarlarsa içine kaçar. Kar topu oynuyorlar.
anne.
<laughs> Kaydı.
Oğlum eldiven almadın mı? Yok muydu? Şu aşağıya hiç dokunulmamış. Gidelim aşağı. Oy. Araba anahtarını vereyim mi? He? Al.
Dondular. <laughs> Ay ay.
Atayım mı?
Anne kendimi atayım mı buraya?
Asel biraz da ben oynayacağım. At bakalım.
Aa!
En üstteki açıyor baba.
Atamadın.
En üstteki açıyor.
Bak şurası hiç dokunulmamış. Gel oraya at kendine.
He?
Gel gel.
Ana gelsene.
Sırt üstü ama bak şurası.
Ya böyle dur.
At buraya kendini. Bak şurası şurası.
Nereye?
Eldiven bir işe yaramıyor ki.
Heh, git git biraz.
Islanıyor eldiven.
Arkanı dön, tamam dur. Dur arkanı dön. Heh, at. Geri at kendini.
Anne korkuyorum diken var diye.
Çok iyi, çok güzel ya. Baba.
Hayır hayır yok, at kendini.
Şu ateşi şey yapamaz mısın?
Korkuyorum ya.
At böyle.
Canlandıramaz mısın?
Uzan.
He?
Bak orada yanıyor ya.
Uzan. Yat hadi.
Ya diken var
Hayır hiçbir şey yok, yat. Yat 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 yat. Yat sırt üstü.
İçi odun dolu ya.
Yat yat yat. Uzan uzan. <laughs> Kollarını açtır. İleri geri ileri geri. <laughs> Asel. Gördün mü?
Ey. Evet gördüm.
Şurası da bak güzel ha. Baksana giriyor ayakların Asel.
Elinizi yapıyorum.
Çok güzel değil mi?
Gel babiş.
Ne <laughs> yapıyorsun?
Oy.
Hadi arkadaşlara veda edelim, biz oynamaya devam edelim.
Görüşürüz arkadaşlar. Ellerim dondu.
Biz oyun oynamaya devam edeceğiz.
Oy.
Spil Dağı'na gelin mutlaka, Manisa'ya gelirseniz. <laughs> Battım bu arada.
Bana bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.